Selamun aleyküm bacıcanlarım, arkadaşlarım, kanalıma, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hatice Sultan'ın güzel takipçileri, değerli arkadaşları, ne yapıyorsunuz, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Beni soracak olursanız ben de iyiyim, çok şükürler olsun. Bugün biraz balkonumu temizledim ben. Şepoy çiçeği falan ektim, biraz toprakla uğraştım. Bahara, yaza hazırlık. Bahar kalmadı, ne baharı. Yaza hazırlık arkadaşlar. Birçok çiçek tohumu ektim ama ben bu yıl hiç tutmadı nedense bilmiyorum. Birkaç tanesi çıktı. Tohum mu eskiydi? Ben mi beceremedim bilemedim. Her sene ekiyordum, çıkıyordu. Bu sene çıkmadı. Birkaç tane bir şey çıkmış. Şepoylar bir tane büyük saksım vardı. Onun içine ektim. Onun içinde güzel güzel büyüsün. Allah nasip ederse. Akşam yemeğine de şöyle ben bir barbunya fasulye pişirmek istiyorum. Soğanımı şöyle doğradım. Güzelce kavuruyorum. İçine şöyle bir tane tablet atmak istiyorum. Tablet attım. Ben bunun tadını seviyorum arkadaşlar. Eskiden beri kullandığım için. Zararlı ben de biliyorum ama seviyorum bunun tadını da. Şöyle biber salçamı da ekledim.